Evet arkadaşlar, bugün RESFEBE 2'mizde 6 tane nesne veya harften oluşan kelime ve cümleyi bulmaya çalışacağız. Birincisine bakalım. Birincisinde bir çanak ve bir kale var. O zaman bir tane ilimiz ortaya çıkıyor. Çanakkale. Evet. Birincisi Çanakkale. İkinci resfebem ise bir gül var. İ harfi var ve zar var. O zaman buradan bir kelime bulabiliriz. Gülizar. Gülizar. Edebiyatta çok duyduğunuz bir cümle. Gülizar. Üçüncü bir kan damlası ve dil. O halde kandil. Evet, kandil. Üçüncü resfebemiz kandil. Dördüncü resfebemizde fener. Muhtemelen bu da bir bahçedir. Fenerbahçe. Beşinci resfebemizde bu Galata Kulesi'ne benziyor. Bunu da bir saray olarak düşünelim. Galatasaray. Evet. Altıncı ve son resfebemiz Z, Z. Kaç tane Z var? İki tane Z var. İkiz. 2 Z. Yani ikiz. O halde Çanakkale, Gülizar, Kandil, Fenerbahçe, Galatasaray, İkiz resfebemiz bulunmuş oluyor.